Gel şöyle soralım. Merhaba, size soralım. Sormayalım mı? Tamam. Merhaba, size soralım.
Buyurun.
Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Çok memnunum, uçuyorum.
Her şey yolunda mı? Gerçekten uçuyor muyuz?
Hayır, uçuyoruz zaten. Yokluktan uçuyoruz, ekonomiden neyi soracağız <laughs> yani.
Neden yokluktan uçuyoruz?
Onu hükümete sormak lazım, yönetenlere sormak lazım.
Nasıl şu anda iyi yönetemiyorlar mı?
Ortada değil mi? Söylememe gerek var mı?
Evet.
Bu beni de yönetmez. Ha, millet acından ölüyor.
Peki nasıl sizce düzeltebilecekler mi bu gidişatı?
Ben hiç sanmam. Zor. Bu hükümet de zor. Cebe çalışsınlar. Ekonomini düzeltiyor, kendilerini düzeltiyor.
Kendilerini
Kendi ceplerini düzeltiyor, doğrudur.
değişmesi mi lazım sizce?
Herhalde yani gelen de onu aratmaz yani. Gelen kendine çalışıyor. Kim bana sana bakacak?
Gelen de aynı olacak.
Yani inanmıyorum artık, hiç kimseye inanmıyorum. O siyasettir diye hiçbir şeye inanmıyorum artık.
Peki yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
HDP'ye veririm.
HDP. Neden HDP?
O bana yakın geliyor düşünceme.
Evet.
Yani.
Peki. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Merhaba, size de soralım.
Aynı görüşteyiz.
Tamam. Size soralım. Medyali TV. Soralım size de. Ekonomiden memnun musunuz?
Memnunum yani. İyi bence. Yok, sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ekonomi diye bir şey yok abi.
Gel sana sorayım. Kaç yaş kaç?
17 abi.
Tamam. Ekonomi nasıl sence?
Kötü abi.
Neden kötü?
Abi diğer ülkelere bakıyorsun, adamların uçakları var, şeyleri var. Hani Yunanistan'a düşmanız biz abi. Adamlar bile oradan uçak gönderiyor.
Evet. Yani yangınlar için, orman yangınları.
Hani yangınlar için.
Evet.
Ve Türkiye'de olan uçak 3 üçken hani Amerika'da olsun 20'yi geçik, 30'u geçik her ülkede. Ama Türkiye'de 3. Erdoğan'a bakıyorsun abi, şimdi içeri almazlar inşallah.
İnşallah. <laughs> Garantisi var mı?
<laughs> Garantisi var mı bilmiyorum. Hani adam 8 uçakla geziyor, tozuyor. Ama yangın olduğu zaman 3 tane uçak oluyor abi.
Evet. Yani böyle şeyler için, kötü zamanlar için bir şey ayrılmamış mı? Para ayrılmamış.
Şey yapması lazım abi. Adam uğraşması lazım. Hani o kadar millet vergisini şeysiz ödüyor ve fidan bağışı falan yapılıyor. Ha onlar dikiliyor ama belli değil işte. Onların bir garantisi olsaydı.
Peki bir genç olarak nasıl görüyorsun? Türkiye'nin geleceğinde kendine bir yer görebiliyor musun? Umut var mı?
Yok abi, görmüyorum ben. Ben hani farklı ülkelerde görüyorum. Çünkü ekonomi iyi olsa hani bundan 10 sene önce en azından ekonomi iyiydi. Şey vergi sıkıntısı falan az vardı ama şimdi koronadan sonra bayağı olmaya başladı abi.
Biz soruyoruz, bazıları diyorlar ki ya her şey güzel aslında, gençler iş beğenmiyor diyorlar. Ne diyorsun?
Ya abi gençler iş ben yemin ediyorum.
Abi Suriyelileri Afganlardan dolayı işte bulamazsın ki. Şurada amelelik yapmaya çalışsan Suriyelisi geliyor, Afganı geliyor, ben 50 liraya çalışırım diyor. 100 lira, üstü 100 lira isteyen Türk genci de öyle kuru kuru bakıyor, hiçbir şey yapamıyor. Ondan sonra da iş bulamıyor diyorlar.
Diyorlar ki mesela bu emekli kesim diyorlar ya gençlerin elinde 10 milyarlık telefon var. Ne diyorsun?
Abi zaten sorun telefonların 10 milyar olmasından kaynaklanıyor. Yani telefonlar niye 10 bin lira? Başka ülkelerde 1000 bile değil, hatta 700 euro, 700 dolar vesaire o birimlerde. Bizimki 10 bin TL. Bu da bizim paramızı değerini kaybettirdikçe ülkemizin gerilemesine yol açıyor. Yani bu gerçekten büyük bir sıkıntı ama işte Yukarıdakiler için hiçbir şey fark etmiyor. Devamlı yemeğe.
Abi ben bu telefonu yemin ediyorum bir aylık maaşı alıyorum biliyor musun? Bir aylık maaşımı aldım.
Ne kadar o telefon?
2700'dü, şu an 2900 3000'e vurdu.
Ve yani yabancı ülkelerde tükürseler alırlar bunu yani.
Şimdi en çok zaten tartışılan mesele telefon olduğu için onu sordum. Avrupa'da atıyorum mesela 2000 euro maaş aldığını düşün. 2000 euroya işte bundan 4 tane 5 tane belki daha fazla alırsın.
Daha fazla alınıyor.
Ama burada bir maaşınla zor alıyorsun bunu.
Yok abi, yemin ediyorum şey ben işte çalışıyorum abi. Hani bir ay boyunca hani hiç yorgun, hani yorgunluğumu artık hissedemiyorum biliyor musun? Hani alışıyor insan ama çok zor abi ya. Yani
Yani zor şartlarda çalışıyorsun.
zor şartlarda abi. Ve bir asgari ücrete çalışılıyor ya. Bir asgari ücret.
Abi mesela bir günlük hayatımızdaki bir günlük masraf için bir günlük çalışmamız gerekiyor. Bu çok saçma bir şey. Bizim yani başka ülkelerde böyle saatliğiyle günlüğünü geçirebilecek insanlar var. Günlük hayatını idare edebilecek insanlar var başka ülkelerde. Ama biz sürekli şükredelim, şükredelim, hep gerileyelim, gerileyelim, olduğumuz yerde sayalım. Diğer ülkeler hayatını sürmeye devam etsin, uzaya çıksın, bir şeye çıksın. Yangın olduğunda da biz iki uçakla söndüremeyelim yani. Çok saçma.
Bunu da çok söylüyorlar. Mesela diyorlar ya gençler şükretmeyi bilmiyorlar diyorlar.
Abicim şimdi gerçekten geriliyorum böyle şeyler <laughs> söyleyince yaşlılar. Şimdi şükreden her toplum yerinde saymaya mahkum. Şu anda mesela Arabistan'a veya başka ülkeleri gösterdiğimiz zaman sürekli yerinde sayıp sürekli yiyorlar. Bir gün illaki onların petrolü de bitecek. Onların paraları da bitecek. Çünkü daha dayanmaz diyorlardı ya. Yani onun gibi işte. Bitecek paraları bir gün. Ondan sonra biz diyecek hiç bilime yatırmadık parayı, hiç şuna yatırmadık. Mesela abi Dubai'nin yani şehirlerin hiçbirini ben uzaya çıkarken veya bilimle uğraşırken görmedim abi. Ya da para yatırırken görmedim hiçbirini. Evet. Çünkü biz yerimizde saymaya mahkum bir toplumuz. Sürekli böyleyiz yani. Ama başka yabancı ülkeler görüyorsun. Eskiden Osmanlı zamanında da öyleydi. Batı bizden örnek aldı. Yükseldi yükseldi. Sonra da biz böyle mahkum kaldık. Yerimizde saymaya devam ettik. Başka bir şey yok. Yani
Peki şimdi diyorlar ki Z kuşağı diyorlar size. Bir şeyleri değiştirebilecek güçleri var diyorlar.
Gümbür gümbür geliyorlar abi Z kuşakları.
Nasıl?
Gümbür gümbür geliyoruz vallahi.
Diyorlar gümbür gümbür geliyor Z kuşağı. Ne diyorsunuz? Z kuşağı değiştirebilecek mi şeyi?
abi Z kuşağı değiştirebilecek mi?
Ekonomi abi.
<laughs> Z kuşağı şöyle diyeyim abi sana. Abi çok korkuyorum ya. Değiştirsin artık ya. Vallahi değiştirsin. Çünkü internete elinde duran bir... Hani belki internetimizi bile kısıtlarlar ileriki zamanlarda. Bilmiyorum yani ileriki zamanlardaki şeylere bakacağım. Ya şu an zaten kesinlikle AK Parti'ye verilmez. Ya Z kuşağının %95'i belki de AK Parti'ye vermeyecek. Verenler de belki oy atmayacak. Atmak istemiyor.
Neden vermiyor Z kuşağı AK Parti'ye oy? Yani mesela AK Parti gençlere hitap edemiyor mu?
Abi eğitimde bilmem bilmem kaçıncıyız. Bakarsanız görürsünüz. Yani dünyada Afrika ülkesi bizim eğitimimizden iyi olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Parası bile bizim paramızdan değerli ya bir tane Afrika ülkesinin. Böyle bir şey olamaz ya. En çok düşüş sağlayan para birimi bizim Türk lirası oluyor her zaman.
Tabii bu da doğal olarak bir şey alıp satarken yansıyor kur farkı.
Öğrenciler özellikle, ben abi 3 tane kitap aldım 200 lira tuttu ya. 3 kitap nasıl 200 lira? Eğitime destek vereceksen bari kitapların fiyatını indir de insanlar rahatça refah seviyesinde okusun kitaplarını. Soru bankası çözsün, bilmem ne alsın. Sürekli bir gelişim olsun. Bari ona izin ver. Hem müfredatta oyunlar sürekli bir ideoloji, kendi ideolojisini baskı kuruyor böyle. Sürekli kendi ideolojisini yansıtıyor. Bari onu yapma da şunu indir bari kitapları, bari test çözelim, başarılı olalım. 1 milyon kişi YKS'de barajın altında kalmış. Bu nasıl bir rakam ya, 1 milyon? Böyle bir şey olmaz abi. Eğitim buradan belli oluyor işte.
Evet. Peki size de son sorumu sorayım. Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
Abi yarın bir seçim olsa, yaşım tutsa direkt CHP'ye basarım ya.
Neden CHP?
Abi adam hani seviyorum adamı ya.
Hangisi?
Şey yönetmesiniz olsun. Kılıçdaroğlu'nu abi.
Evet. Kılıçdaroğlu sence umut vaat ediyor mu değişirse?
Vaat ediyor abi. Ekrem İmamoğlu olsun, Kılıçdaroğlu olsun vaat ediyor abi.
Evet. Peki. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Size de soralım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi bitik, sıfır ekonomi.
Neden bitik?
Ekonomi enflasyondan dolayı bitik, bu başımızdaki Cumhurbaşkanından dolayı bitik yani ekonomi.
Evet. Nasıl fiyatlar şu anda baktığınız zaman?
Çok, çok pahalı, çok yüksek fiyatlar.
Evet. Market fiyatı.
Daha önce AK Parti'ye oy verdim mi? Verdim ama kesinlikle daha vermem.
Daha önce AK Parti'ye oy verdim.
Verdim ama kesinlikle daha vermem yani.
Neden vazgeçtiniz böyle? Bu kadar size kızdırdılar.
Ülkenin durumuna baksana ya Allah aşkına. Ülkenin durumuna baksana, asgari ücretleri 2850, her şey pahalı. Bir markete gidiyorsun 200 lirayla bir poşet bile dolmuyor yani. Nasıl verelim bu iktidara bir daha oy?
Şimdi burası mesela Bağcılar. Bağcılar'da AK Parti biliyorsun %55-60'lara varan oy potansiyeli var. Geneli nasıl buranın? Nasıl görüyorsun bu süreçte? Yine desteklerler mi?
Nasıl yani?
Yani Bağcılar'da yine AK Parti'ye bu kadar destek çıkıyor mu?
Anlam. Şu an artık çıkmıyor. Artık millet kimse artık farkındaysa hep bu anketlerde hep oyları düştü bunların. Evet. Niye? Çünkü ekonomi aldı başını gidiyor. Sıfır. Ya bir bakıyorsun ülkenin haline yani biz her şey pahalı, bir şey alamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. 2850 ile neyle geçireceksin? Adam evli, evini mi geçirecek? Kiradadır. Kirasını mı geçirecek? Ne yapacak? Çoluk çocuğuna mı bakacak? Bezi var, şuyu var, kirası var. Yiyeceği var, içeceği var. Nasıl yapsın?
Bir türlü denkleştiremedi.
Evet.
Peki yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
HDP'ye.
Neden HDP?
HDP çünkü her zaman HDP'ye haksızlık yapılıyor. Yani bu bir gerçektir. Her zaman bir şey yapılıyor. Yani HDP yani şeyini beğeniyorum ya onun, sana nasıl diyeyim, siyasetini beğeniyorum. Selahattin Demirtaş çıkmasını çok isterim çünkü. Gerçek muhalefeti güzel yapıyor.
Muhalefet mi yapıyor diyorsun?
Yani onun başa gelmesi lazım.
Peki bir taraftan da şöyle diyorlar ya, diyorlar ki HDP'nin içindekiler işte terörle bağlantılarını koparamıyorlar diyorlar. Ne diyorsun buna?
Kesinlikle öyle bir şey yoktur. Bağlarıyla öyle bir şey. Ya madem öyle bir şey varsa niye o zaman meclise aldılar? Öyle değil mi?
Yani terörle bağlantısı olan kimse yok mu içeride?
Ya terörle bağlantısı olan yoktur tabii ki.
HDP.
Hiç kimse yoktur.
O yüzden destekliyoruz diyorsun.
Evet, destekliyorum. O yüzden destekliyorum yani. Terörle bir ilgisi varsa zaten destekleme ama yoktur yani. Bunda eminim zaten.
Olan varsa da olanlar temizlensin diyorsun.
Zaten HDP'nin milletvekilleri zaten bakarsın %30 tanesi Türktür zaten.
Evet.
Bunlar haksızlığı, hukuksuzluğu görmüştür de oraya geçmiştir o partiye.
O önemli değil canım. Türktü, Kürttü fark etmez. Hepsi aynı, hepimizin aynı vatandaşız da. Olan varsa da içinden onlar temizlensin diyorsun.
Aynen de öyle.
Peki. Çok sağ ol, teşekkür ederiz. Size de soralım.
Yayınlıyor musunuz bunu?
Tabii yayınlayacağız. Medyali TV. Size soralım. Ekonomiden memnun musunuz?
Vallahi abi hiç memnun değiliz, kusura bakma abi.
Neden memnun değilsiniz?
Memnun değiliz doğru. Abi ne söylüyor de doğru söylüyor her şey.
Evet.
Çünkü biz sabahtan burada dinliyoruz onu. Doğru söylüyor. Kere asgari ücreti veriyor bir insana. Bir insan nasıl geçirebilir?
Evet.
Sence? Çünkü abi şimdi kiradayız. Zor geçiyor. Çocuklarımız var, zor geçiriyor bu parayla.
Alım gücü düştü diyorsunuz.
Düşkün tabii abi, çok düşkündür.
Evet.
Daha fazla vermesi daha güzel olur bizim için.
Nasıl fiyatlar şu an baktığınız zaman? Biz soruyoruz. Bazıları diyorlar ki ya fiyatlar iyi, her şey normal diyorlar.
Dur maskemi takak.
Fiyatlar çok pahalı.
Ya her şey pahalıdır. Doğru söylüyorsun. Bir pazara gidiyorsun, bir şey gidiyor alın bir şey alıyorsun, her şey pahalı. Bir 2 milyon bir pazara gidiyorsun, bakın bomboş, her şey gidiyor.
Evet.
Para alıyorsun, her paranın maaşını alıyorsun, her şey gidiyor. Bir şey almıyorsun, bir yağ almıyorsun, bir şey almıyorsun. Yani bir şey almıyorsun, bir makarna, bir hiçbir şey pahalı, her şey pahalımış uçmuş abi.
Zam geliyor.
E tabi zam gelmiş, her şey pahalı, her şey pahalanmış abi. Her şey
Peki nasıl görüyorsunuz? Sizce bu gidişi düzeltebilecekler mi bu gidişatı?
İnşallah düzeltebiliriz. Düzelse çok güzel olur. Bizim her şeyimiz, bizim için güzel olur. Düzeltmese de başka çaremiz yok abi. Mecbur bunu devam edeceğiz.
Evet. Peki yarın bir seçim olsa hangi partiye verirsiniz?
Kendi partime vereceğim abi. Kimse partime vermem.
Hangisi kendi partiniz?
Kendi partimin.
Söylemek istemiyorsunuz.
Söylemek istemiyoruz abi. Neden bomboşta söyleyeceğim?
Peki. Çok sağ olun.
Kendim eyvallah abi, Allah razı olsun.
Teşekkürler. Size de soralım. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl şu anda sizce ekonomi?
Valla ekonomi çok düşük.
Düşük mü?
Evet.
Neden düşük?
Örneğin bir kişi evli, bir kişi geçinemiyor doğru düzgün. Çocuğuna istediği bir şeyi alamıyor.
Evet.
2500 lira çalışıyor ama çocuğuna bir şey alamıyor. Doğru düzgün evini geçindiremiyor. Her şey pahalaşmış.
Evet. Peki siz hangi partiye verirsiniz yarın bir seçim olsa?
Yani bir parti verse ben HDP'ye veririm.
Neden HDP?
Çünkü HDP hakkını savunuyor.
Tamam düşüktür ama hakkını savunuyor. Ekonomiyi iyi düşünüyor. Örneğin şu AK Parti yüksek, her şey pahalı. Ve bir müdahale doğru düzgün olmuyor. Her şey onun elinde ama her şey pahalı.
Evet. Peki. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Sağ olun, iyi günler. YouTube'da.